Muhabbete Gel'den herkese tekrardan merhabalar.
Bugün neler yapacağız Ebru? Aslında biraz gündemden konuşacağız.
Evet.
Daha sonra her zaman olduğu gibi yine sinemadan da biraz konuşabiliriz. Onun dışında neler var?
Ya şöyle aslında bir önceki video zaten uzun bir aradan sonra gelen bir videoydu. Bu işi online yürütmeye karar vermiştik.
Hı hı.
Ama işte her zaman planlamalar uymuyor. Son zamanlarda da işte aşılamanın başlaması ki bunlardan konuşacağız zaten. Sürecin bir hızlanması vesaire bizi o online sürece de dahil etmemiş oldu ve biz bir şekilde bir araya geldik tekrardan.
Hı hı.
Hemen bunun için dedik ki bir aradayken canlı bir şekilde yan yanayken çekim yapabilelim. Bunun dışında da bu çekimi de çok uzun zamandır ara vermeden hemen öncesinde de epey uzun süre film dizi önerisi videolarımız oldu.
Evet, evet.
Onun da nedeni yine bu ayrı kalıştan ötürüydü aslında.
Hı hı.
Biraz sohbet edelim. Bizi bir hatırlayın tekrar dedik. Daha sonrasında yine isteklerinize, altta yorumlarda konuştuklarımıza bağlı olarak sizin istekleriniz, sizin işte analizleriniz, sizin şeylerinize göre yine video çekeceğiz.
Aşılarımızı olduk. İlk dozumuza en azından <laughs> BioNTech vurulduk. Bence artık pandemi yavaş yavaş bence sona yaklaştığını düşünüyorum. Bu aşıların hızlanmasıyla birlikte belki eski normalimiz olmaz ama yeni normalle birlikte farklı bir hayat bizi beklediğini düşünüyorum ben.
Şöyle, ben aşılamadan önce, aşılamanın bu kadar yaygınlaşmasından önce eski normalin olmayacağını düşünüyordum ama artık öyle düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Bence eski normal olacak. İnsanlar normalleşmeye çok müsait ve hazırlar çünkü çok özlediğimiz bir hayat söz konusu.
Hı hı.
Ve aşılama, yani biz de aynı şekilde yani daha bugün dişçiye giderken çok kalabalık bir minibüse binmem gerekti arkadaşımla birlikte ve dedik ki iyi ki aşılıyız, yoksa hani çok gererdi, çok kalabalık bir minibüstü çünkü ve epeydir de öyle bir minibüse binmemiştik.
Hı hı.
Nasıl bunlarda yaşadığımız rahatlıklar başlıyor? Nasıl artık restoranlarda yemek yerken aşılandığımız için bir tık daha rahat hissediyoruz ki ikinci dozumuzda olacağız çok yakın. Belki siz bu videoyu izlerken olmamışızdır.
İkinci dozumuzda olmuş olabiliriz.
Bu videoda olmamışızdır.
Yok, olmaz. İkinci videoda ikinci dozda karşınızdayız.
Aynen. Hemen onu da konuşacağız zaten. O süreçleri de konuşacağız ama ya bence o yüzden insanlar buna çok açlar. Yeni normale dönüşeceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Bence eski hayatlarımıza yavaş yavaş gideceğiz ama o yavaş yavaş giden yolda tabii ki bizi farklılıklar karşılayacaktır.
Mutlaka. Ki zaten ülkeyi baz alacak olursak aslında büyük bir kesim aşı olma taraftarı.
Evet.
Oranlara da baktığımızda bence iyi gidiyoruz.
Peki sen ne düşünüyorsun? Aşı olmak istemeyenlerle ilgili. Biz de evet aşı taraftarıyız ki aşılarımızı olduk.
Ya bence eğer eski hayatı istiyorsak, maskelerden uzaklaşmak istiyorsak kesinlikle aşı olmalıyız. Hani içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bu yüzden aşı olmayı tercih etmiyoruz gibi yorumlar yapılıyor ama her baş ağrısında bir ağrı kesici içtiğimize göre ve o ağrı kesicinin içinde ne olduğunu bilmediğimize göre bence aşıya da güvenebiliriz.
Ve onun arkası içeriğine evet.
Çünkü Yani şu anki dünyada zaten radyasyona da bence çok yakınız. İşte kimyasal maddelere de çok yakınız ister istemez.
Evet. Çok muhatabız, evet.
Hayatımızın bir parçası aynen. O yüzden hani aşının içerisinde ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden aşı olmayı tercih etmiyorum cevabı bana biraz yetersiz geliyor.
Evet, bana da öyle. Şimdi bir aşı karşıtlığı var, biliyorsunuz ki bu çok ciddi derecede ve onların o çok farklı bir konu.
Aynen.
Şu an konuşabileceğimiz bir konu değil. Hani artık ebeveynlerin çocuklarına o bizim temelde olduğumuz aşıları yaptırmayacak kadar bir aşı karşıtlığı durum var. Ama şu an pandemide yaşadığımız bu Covid-19'la birlikte ortaya çıkan aşı karşıtlığını ben gerçekten çok temelsiz buluyorum.
Hı hı.
Hani onların da, yani ben aşı yanlısı bir insan olduğum için benim için mantıksız. Ama onların dayanakları ya da işte bizi önümüze koyabilecekleri sebepler varken Covid ile ilgili aşı karşıtlığı yapan insanların sadece dediği içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Kısırlaştırma yapabilir, propagandaları ya da asparagas haberlerine maruz kalanların bunlara inanması.
Aynen.
Ama ben şöyle düşünüyorum ki ne yazık ki bence bu dünyada 2021 dünyasında Covid-19 aşısı olmak istemeyenler dışlanacak bir süre sonra. Daha şimdiden uçuşlarda işte iki doz aşınız olmadığınız sürece bazı ülkelerde hala karantina altına alınıyorsunuz ve ülke tabii ki sizin bu ihtiyacınızı karşılamıyor.
Tabii ki. Hı hı.
Kendi paranızla bir otelde kalmanız gerekiyor vesaire.
Evet.
Bu daha yaptırımı yüksek şeylerle, evet, o zaman ne olacak ben merakla bekliyorum.
Biraz daha sosyal hayata bu indirgenecek büyük ihtimal. Çünkü ya ister istemez aşı olmak zorunda kalacaklarını düşünüyorum. Ben bazı ülkelerde iki dozunu olmadığın zaman kapalı alanlara bile giremiyorsun.
Evet.
Bence bu yakın zamanda bizim ülkemize de geleceğini düşünüyorum. Şu an aşılama hızımız tabii ki iyi ama onlar kadar ileri bir seviyeye geldikten sonra bence birçok insan işte seyahat yasağı gelecek aşısız insanlara, kapalı ortamlara giremeyecekler.
Evet, evet bence de.
Atıyorum sosyal aktivite için sinema, tiyatro gibi ya da konser gibi organizasyonlara gidemeyecekleri için bu insanlar biraz daha aşı olmak zorunda bırakılacak ki bence de böyle de olmalı.
Evet. Evet. Bence de öyle olmalı ve buradan eğer bizi izleyen aşı karşıtı izleyicilerimiz varsa yani şunu söylemek isterim. İlk önce antipatik olmaması için bu konuşmanın. Siz aşı karşıtısınız ve biz yanlısıyız. Hani bu kişisel, yani bu benim bedenim, benim kararım gibi bir muhabbete dönüyor ama lütfen daha fazla bilgi edinmeye çalışın.
Hı hı.
Kendi içinizi de rahatlatmak için diyelim. Hemen böyle aşı derken konu <laughs> acıdı mı acımadı mı, nasıl etkiler <laughs> aldı onu da konuşalım.
Hı hı. Acıdı. <laughs> Acıdı. Acıdı tabii ki ya ben aşının, sıvının böyle vücuduma geçtiğini hissettim baya.
Evet, çünkü gördüm bu arada. Ben yanındaydım ve gerçekten bunu yaşadı.
Onu hissettim. İlk başlarda yani dışarı çıktıktan sonra hastanede olduk biz Ebru'yla birlikte. Çok fazla acı hissetmedim açıkçası.
Hı hı.
Daha sonra oturduk biz. Hatta biraz yürüyüş yaptık. Etkisi daha hızlı göstermesi adına ki yürüyüş yapmak, hareket etmek aşıyı o ağrılarını biraz daha azalttığını söylüyorlar.
Çok daha iyiymiş.
Ama bizde çok bir etkisi olmadı. Aslında o günü bence biraz daha rahat geçirdik.
İyi geçirdik, iyi geçirdik.
İlk günde sıkıntı yoktu.
Ya benim şöyle hemen bunu da dipnot olarak geçeyim. Ben antibiyotik kullanıyordum dişimden dolayı. Dördüncü günüm falandı ama dişimde herhangi bir şişme vesaire olmadı.
Hı hı.
Diş ağrısıyla gittim. Muhtemelen içeride iltihap var diye antibiyotik verildi. Dördüncü, beşinci günümde de aşı olmaya gittiğim için bir sıkıntı olmayacağını söylediler ama mutlaka doktorunuza tabii ki danışın ve bu aklınızda olsun diye söylüyorum.
Aynen.
Aşı vurulurken ben zaten aşıyı çok seven bir insanım. Neden bilmiyorum. Aşı olmayı çok severim. Tetanozum yaklaştı. Tetanoz aşısı olacağım inşallah bir ay sonra, her neyse. O yüzden acımadı. O gün de Ferhat'ın dediği gibi gayet sadece böyle tetanoz gibi, evet, küçücük minik bir ağrısı vardı ama ertesi gün.
Hı hı. Bence de. İkinci gün. Yani bence en ağır gün ikinci günüydü. Zaten üçüncü günü artık yavaş yavaş hafiflemeye başlıyor durum.
Evet.
Ama ikinci gün sabah uyandığınızda yani kolunuz sadece şu kadar kalkabiliyordu.
Ben şunu yapamadım.
<laughs> Şu yani sadece.
Evet, ben bunu yapamadım. Yani şu elim belimde ve bunu böyle koyamadım. Bu böyle kalkmadı falan. Gerçekten böyle ağlayasınız gelecek bir ağrı oluyor yani.
Ya ister istemez. Sadece şunu önerebilirim. Ben bunu denedim. Gece yatarken kolunuzun altına bir yastık koyabilirsiniz. Hani çok fazla üstüne yatmayın. Zaten yatacağınızı düşünmüyorum.
Ben hiç yatmayın. Evet.
Hani sol taraftan olduk biz sağ kolumuzu kullandığımız için ama hani sol kolunu kullananlar sağ taraftan da aşı olabiliyor.
Evet, soldan.
Peki görüşmediğimiz zamanlar neler izledin? Neler vardı listende?
Ya şöyle, ben görüşmediğimiz o dönemde biliyorsun, haberim var gerçi de Friends'e düştüm arkadaşlar. Zaten Friends Reunion'dan mutlaka haberiniz vardır diye düşünüyorum. Ben ilk karantina başladığında 2020'nin yazında, yani geçen senenin yazında başlamıştım zaten 3, 3,5-4 sezon falan izlemişim.
Hı hı.
Niye yarım bıraktığım hakkında hiçbir fikrim yok ama yarım bıraktım öyle 3,5-4 sezon izleyip. Bu son dönemde Ferhat'la görüşmediğimiz videolara ara verdiğim dönemde tekrar izlemeye başladım ve resmen içimden bir Friends fanı doğdu yani, onu geliştirdim. Gerçekten çok kahkahalarla izlediğim, işte ağlayarak izledim. İnanılmaz bir dönemdi ve hemen ardından da Friends Reunion çıktığında artık bitirmiştim. Çok heyecanlı izledim. Çok güzeldi. Sen de zaten çok yeni yetiştin yani.
Aynen, Friends'ten devam ettim. Seni kadar hızlı bitirmedim sadece ben.
Evet, ben çok daha hızlı bitirdim.
Netflix'e geldiği zaman ben de Friends'e başladım. Bence de kesinlikle kalitesini tartışmaya gerek olmayan bir dizi.
Evet.
Çok keyifliydi ve genel olarak herhalde onu izledim. Onun dışında aslında ben bayağı eski şeyler izlemeye başladım sanırım. The Walking Dead'e başladım bir ara.
Aa doğru, aynen.
Bir zombi aşkım başlamaya başladı ve Netflix'teki bütün zombi dizilerini izlemeye başladım. Hatta geçen gün Ebru'yla bir dizi ya da film izliyorduk. Tenha bir yerdeler, Sweet Tooth'tu galiba, aynen.
Şey Sweet Tooth, aynen Sweet Tooth.
Tenha bir yerdeler ve ben sürekli zombi çıkmasını bekliyorum artık. O kadar çok maruz bıraktım ki o dönemde kendimi zombi dizilerine ve filmlerine.
Bayağı zombilerle geçti sanırım benim bu kışım.
Ya sana geçenlerde benim abimle izlediğim zombi filmi neydi mesela?
İşte Dünyalar Savaşı'ydı galiba.
Enteresan olabilir.
O kötü olan, izledik onu.
Kötüydü yani. Bayağı slow motion falan. Niye dramatik etmeye çalışıyorsunuz? Bu bir zombi filmi yani.
Ama ondan şöyle bir bilgi aldım. Bütçeleri zaten düşükmüş. Onun dışında devam filmleri gelecekmiş filmin.
Ay, çok uzundu ama bütçeleri kısa yapın o zaman.
Aynen, bir de aşırı uzundu bence.
<laughs> Yani hani zombi dönüyor, slow motion bakıyor falan. Hani bu evet çok oryantaldi bence de.
<laughs> Ve çok oryantal değil miydi zombiler bir de? İşte aslında onların hikayelerine çok fazla girmediler.
Girmediler evet. Falan. Ay çok mu şey spoiler verdik?
Evet evet.
Neyse ismini vermedik zaten. Hangisi olduğunu bilemezsiniz.
Aynen, hangi filmin adı filmdi değil mi bu? Dizi değil.
Filmdi, filmdi, filmdi.
Aynen filmdi. Ama hani benim çok pek ilgimi çekmedi ama herhalde ikinci ve üçüncü devam filmleri de gelecekmiş.
Neyse işte ha ben aynen. Gelecek evet.
Orada sanırım onlardan bahsedecek.
Eski diziler demişken ben de aynı şekilde öyle bir batağa düştüm ama benimki baya böyle 90'lar galiba.
Hı hı.
Friends bittikten sonra bir iki diziye başlama girişimim oldu. Bir de beklediğim dizilerim var tabii ki. Ama olmayınca Sex and the City'ye başladım ben de eskilerden.
<laughs>
Şu an 4. Sezonda falanım.
Süper.
Sadece hani şey gibi Friends'te böyle yorgan altı olan şeyler birazcık daha açık gösteriliyormuş gibi bir şey. Ama o dönemi çok böyle şey gıptayla çok güzel.
Çok tatlı değiller mi ya? Özellikle modasını ben çok beğeniyorum o dönemin.
Modası, evet fashion mükemmelmiş. Yani elbiseler, ayakkabılar, çantalar, saç stilleri 90'larda yaşamak istediğim bir dönemdeyim tekrar. Tabii ki biz bu süreci filmler, dizilerle atlattık ama bu süreç aslında şu andan itibaren gerçekten hemen hemen geride kaldı gibi. Biliyorsunuz ki şu an pandemi yasakları kalkmış durumda ve sinemalar açıldı, tiyatrolar başladı.
Hı hı.
İşte açık hava sinemalarının sık sık yapıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun? Fiyatlar, biletler, gitmeler, gelmeler, hazır mıyız buna?
Yani biz hazırız ama cüzdanımız bunlara ne kadar hazır? Asıl onu konuşmamız gerekiyor. Ya ben Twitter'da denk gelmiştim. Evet, konser fiyatları özellikle çok yüksekti.
Konserlerden de hemen araya girelim. Hı hı.
Dolu Kadehi Ters Tutun.
Çok severiz bu arada, kimse yanlış anlamasın.
Aynen öyle ve pandemiden önce konserlerini araştırdığım için fiyat skalasını bildiğim bir grup için.
Hemen önce hem de.
Aynen, hemen önce.
Böyle pandemi Mart aynen gidemedik aynen.
Hatta pandemi girdiği için gidemediğimiz bir konserdi. Yani minimum orada 60 ya da 70'ti pandemi öncesinde fiyatı. Şu an Denizli'de verecekleri bir konser afişini görmüştüm ve minimum fiyatı 110 TL'ydi.
Yani.
Sonra dedim ki üstüne de şey yazmışlar hatta, dolu cüzdanı ters tut diye tiye almışlar biraz.
Döktük.
Konser fiyatları bence biraz yükseldi ki onlara da biraz hak veriyorum. Uzunca bir süredir çalışmıyorlar ve ister istemez para kazanmaları lazım.
Evet. Tabii hayat pahalılaşmaya devam ediyor. Çok uzun zamanlı bir pandemiden şu an çıkış yapmaya çalışıyoruz.
O anlamda tabii ki yani insanlara bir şey denmiyor ama biz de yani.
Tabii ki birazcık bize patlıyorlar aslında bu durumda ki pandemi sonrasında kafe restoranlara da gittiğimizde menü fiyatları da bizi yine şaşırtmıyor aslında.
Evet. Evet.
Konser fiyatlarıyla yine bunlar da paralel.
Yani buna biraz alıştık ya. Pazar fiyatları da hep öyle olur ya, asıl artması çok mantıklı olmayan fiyatlar.
Değil mi? Aynen.
Pandemide de öyle oldu bir dönem biliyorsunuz. İşte kolonya fiyatları birden fırladı gitti.
Aynen.
Böyle çok saçma fiyatlara satıldı. Ve o zaman ona gerek yoktu. Şu anda ne kadar gerekli onu göreceğiz. Çünkü çok daha yeni esnaf da böyle üstünü başını silkiyor yani.
Aynen.
Bakalım ama şu an sosyalleşmek oldukça zor. Bu yüzden bizi izlemeyi, evet ve ya da YouTube'dan bizi izleyip muhabbetimize böyle dahil olabilirsiniz.
Devlet tiyatrolarını tavsiye ediyoruz bu durumda. Aynen.
Bu arada hala bize abone olmadıysanız ve hala arkadaşlarınıza kanalımızı önermediyseniz bu bir hatırlatma olsun. Kanalımıza lütfen abone olun ve mutlaka arkadaşlarınıza linkimizi gönderin deyip devam edelim.
Bunun dışında açık hava sinemaları aslında yaz gelmeye başladı ve birçok insanın sosyalleşmek için tercih edebileceği en güzel etkinliklerden biri.
Çok çok severim.
Bunun dışında açık hava sinemaları da açıldı biliyorsunuz normal sinemaların yanında ve yaz dönemlerinde aslında sosyalleşmek için en keyifli yerlerden birisi açık hava sinemaları. İstanbul'da herkesin bildiği bir açık hava sinemasının bir fiyat listesini gördüm dün. 97 TL'ydi. Tek bir film ve açık havada 2 saatlik bir zaman dilimi geçireceksin aslında.
Ya, evet, aynen öyle. Ya ben Ankara'da da herkesin bildiği bir yer vardır. Şu an onun ismini vermeli miyiz bilmediğimiz için söylemiyoruz.
Aynen, üstü kapalı konuşuyoruz.
Aynen. Ya orada tabii bir iki sene oldu gideli ama mesela çok daha cüzi miktar şeylerdi yani.
Evet evet, yani bence %100'den daha fazla bir zam gelmiş şu an.
Ücretlerdi. Aynen. Yani ne yazık ki hani şu an ve çok aç olduğumuz bir dönem. Hani nasıl ürünler pahalılaşıyor ve biz de şu an sosyalleşmeye çok açız ve bu bir ihtiyaç.
Aynen.
Bunun lüks olduğunu lütfen aklımızdan atalım. Çünkü bu tarz tepkiler bizim işte çevremizde de duyduğumuz tepkiler ama bu psikolojilerimiz için böyle bir büyük bir pandemi geçirdiğimiz için sosyalleşmek ve kültür sanat yönümüzü tekrar beslemeye başlamak ihtiyaç ve şu an çok zor karşılayacağız bu ihtiyacı gibi görünüyor.
Hı hı. Aslında açık hava sinemalarından ziyade Dolu Kadehi Ters Tut konserine gitmek biraz daha mantıklı galiba.
Evet ya, en azından değil mi böyle bir açısından şey sevdi.
Fiyat performans açısından biraz daha dengeli olduğunu düşünüyorum ben.
Sonuçta sinemada gelip oyuncular oynamıyor orada yani.
Aynen öyle.
<laughs> Hani aç birazcık daha büyük ekranda izlemeye çalış ama Dolu Kadehi Ters Tut'u canlı dinliyorsun en azından diye düşünebilirsiniz.
Ya şu fiyat performansları biraz daha normale dönünceye kadar bence hepimiz Netflix, Blue TV ya da <laughs> cehennemfilm.com gibi internet sitelerinden film ihtiyacımızı, dizi ihtiyacımızı karşılamaya devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Evet.
Ama onun dışında işte az önce de dediğimiz gibi devlet tiyatroları bence ilk tercihlerden biri olabilir bu dönemde.
Evet, bence de öyle.
Hem fiyatları çok uygun ve gösterilen oyunlar da gerçekten kaliteli.
Kalite. Bizim açıkçası beklediğimiz bir iki oyunda var inşallah.
Hı hı.
Tekrar başlarlarsa oyunlara da gideceğimiz, hazırda beklettiğimiz oyunlarımız da var.
Bence de bu dönemde tiyatrolar biraz daha ilk seçeneğimiz olsun. Onun dışında fiyatlar normale döndüğünde de artık konserdir, sinemadır.
Evet.
Açık hava sinemalarını tercih edebiliriz diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Zaten çok özledik.
Bu yaz yine bizi şaşırtmadı ve Temmuz'da artık sıcaklar başlamaya başladı ve yaz geldi diyebiliriz aslında.
Evet.
Geçtiğimiz yıl pandemi yazına biraz daha hazırlıksızdık. Nasıl bir yaz olacak, işte maskelerimizi plajda takacak mıyız gibi kafamızda her zaman bir sorular vardı ki işte bir Ebru Ankara'da ben Kuşadası'ndayken de bir vlog çekmiştik. Orada işte ben biraz sahillerin durumundan bahsetmiştim. Bu yaz sence sahiller nasıl olacak geçen yıla nazaran?
Şimdi beni Instagram'dan takip edenler varsa <laughs> görmüştür Reels'larımdan diyormuşum. Ya ben çok yeni bir Mersin'e gidip geldim. Buradan da arkadaşlarıma Çağla ve Duygucuğuma selamlar olsun.
Hı.
Çok yeni gittim. 2 günlük küçük bir tatil oldu hem arkadaşlarımı görmek için. Ve sahillerde kesinlikle, hatta Mersin'de, buradan Mersin yetkililerine seslenmek istiyorum diyormuşum. Yok öyle demeyeyim de. Ya bazı yerlerde maskeli tek kaldım yani. Tektim ve ben sadece maskeliydim.
O yazlık yerlerin genel sorunu sanırım ya.
Evet yani.
Sadece Mersin'de de özgü değil bence.
Ama aşılı değildim ben. Bu yüzden dikkat etmeye çalıştım. Ama tabii sahilde denizden çıkıp maske takamıyorsunuz ya. Öyle bir dünya yok. Ondan bahsetmiyorum. Ben daha böyle işte atıyorum sahil kenarından kafeye gitme sırasındakini söylüyorum.
Hı hı.
Daha insanlar tabii rahatlamış durumdalar. Bunun nedeni tabii ki bu arada ben şu an çalışmadığım için, yani herhangi bir yerde çalışmıyor olduğum için ve yaşım daha çok genç olduğu için geç aşılandım. Çoğu insan çevremdeki aşılanmıştı zaten.
Aynen.
Belki onu da vermiş olduğu rahatlık olabilir. Ve bundan bugünden itibaren de ben gideceğimiz tatil beldelerinde ya da işte eğer çıkacaksanız böyle herhangi bir tedirginlik insanların yaşayacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bir insanlar bir rahatlamış durumda. Birçok kişi ikinci dozunu olmaya başladı çünkü.
Bence de.
Bu yüzden o geçen senenin yine de kafa karışıklığı, hani takmıyorsun ya yine de ama şey oluyor içinde böyle takmıyorum falan oluyorsun, o olmayacak bence.
Evet. Ya biz yine de bence çok kalabalık ortamlara girdiğimizde de yazlık bölgelerde özellikle dikkat etmemizin gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Yani şöyle kafe, restoranlarda bence dikkat etmeye devam edelim ama sahilde tabii ki yapacak hiçbir şey yok yani.
Aynen öyle. Geçen yıl bence kafe ve restoran tercihleri biraz daha kısıtlıydı.
Tabii ki evet.
İnsanlar daha tedirgince gidiyorlardı aslında kafelere ve restoranlara. Bence bu yaz biraz daha hareketli geçecek en azından.
Evet. Bence başladı bile.
Aynen, bir yandan da konserler bu yaz başladığı için aslında bu yazı biraz daha eski yazlarımıza daha yakın hissedeceğimiz bir dönem olacağını düşünüyorum.
Evet. Bakın biz de Ferhat'la bir yerlere kaçacağız arkadaşlarımızla.
Ay inşallah.
Yani bu biraz emekli tatili gibi de olabilir. Ne olacağı çok belli bilmediğimiz bir tatil olacak. Belki oradan size yine vlog tarzı bir şey Neden olmasın böyle?
Aynen. Yani gideceğimiz yer çok canlı bir yer değil ama rahatlayacağınız, daha huzurlu hissedeceğiniz, doğayla iç içe bir köye <laughs> gidiyoruz aslında.
Değil. Ya evet, en azından bize çekim yapıp böyle bir hayatımıza <laughs> hareket katarız demek ki sizi de dahil edebiliriz.
Ama deniz var.
Bilmiyorum. O da sürpriz olsun.
Aynen, köyü olan bir denize gideceğiz ama neresi olacağı bence de biraz sürpriz olsun. Orada çok sosyolojik inceleme yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama şöyle Instagram'dan da baktığımızda işte çevremizde tatile giden birçok insan var.
Evet.
Ve özellikle Çeşme'dir, Bodrum gibi yerlerde biraz daha insanların rahat olduğunu ben gözlemliyorum aslında sosyal medya üzerinden.
Evet.
Ama dediğim gibi maskemize biraz daha dikkat edelim.
Dikkat edelim.
Şu yazı da atlatalım. Önümüzdeki yaz bence artık çok daha rahat geçireceğimiz bir tatil dönemi olacak diye düşünüyorum.
Umarım, umarım yani bence de öyle. Bütün bu aşılama süreçleri, bu hastalık süreçleri, yeni işte varyasyonlar vesaire hepsi defolup dünyamızdan gider diye umuyorum ben de ki önümüzdeki sene herkes işinde, gücünde, artık ne yapmak istiyorsa onda sağlıklı bir şekilde devam edelim.
Hı hı.
Ama ben maskeyi buradan da size öneri olabilir. Hayatımdan asla çıkarmayı düşünmüyorum. Bu sene, yani bu sene değil, pandemi başladığından beri şık şık.
Hı hı.
Gerçekten hiç grip falan olmadım. Bu yüzden hayatımda bundan sonra özellikle kış aylarında maske olmaya devam edecek.
Değil mi aslında?
Hemen buna da çok küçük girmek istedim.
Yani ya pandeminin bize kattığı olumlu şeylerden biri diyebiliriz aslında.
Evet. Yani hani Japonya'da mıydı devam ediyordu ya pandemiden önce.
Çok az bir şey var zaten. Aynen aynen, onlar sürekli takıyorlardı.
Ha. Çok haklılarmış yani. Ben gerçekten bir daha hiç grip olmayacaksam devam.
Özellikle toplu taşımada bence büyük bir avantajı var.
Bence de.
O yüzden bence de ben de öyle düşünüyorum. Pandemi bitse dahi normal toplu ulaşım kullandığım dönemlerde kesinlikle maske yüzümde olacak.
Evet. Evet, biz sizinle sohbet etmeyi çok çok özlemişiz. Umarım böyle büyük aralar vermeden devam edeceğimiz bir yayın süreci tekrar başlar bizim için ve sürprizlerimizle devam ediyor oluruz.
Umarım arayı açtığımız için videoyu beğenmemezlik yapmazsınız. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu arada bundan sonra tabii ki sizin fikirlerinize de dikkat alacağız. Eğer sizin de yeni video fikirleriniz varsa da mutlaka yorumlara bırakın diye.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.